Evet, bu sekmen ağızları ve yönleri e, tanış yanlış takan arkadaşlar var. Böyle hataları çok çok belirtiyorlar. Şimdi şu en alttaki sekmen, yani şu yaylı sekmen, bunlar da çift olduğu için bunların da yönleri var. Mesela bak, bir ağzı burada arkadaşlar. Tamam mı? Bir ağzı da burada. Şu an evet gözüküyor. Şimdi bunları da en alt sekmen iki parça, hatta üç parça olduğu için bunları da birbirinden farklı yönlere getireceğiz. Tamam mı? Şimdi üstteki sekmen siyah olan, en üstteki sekmen çelik sekmendir. Şimdi şöyle buradan ortadan başlayalım tekrar. Alttaki sekmenin ee, şu ağzı bir göstereyim. Evet, şunun en yakın olan ağız, alt sekmenin ağzı. İlerliyoruz. Orta sekmen ağzı buraya geliyor. İlerliyoruz. Üst sekmenin ağzı buraya geliyor. En alt sekmenin üst ağzı da gördüğünüz gibi burada. Yani sekmen ağızlarının hiçbirisi birbirinin hizasında olmayacak arkadaşlar. Bunlar bir arada olursa ne olur? Ya kompresör kaçırır, üst sekmenleri e, yanlış takarsanız. Alt sekmenleri böyle birbirinin hizasına takarsanız da motorunuz yağ eksiltir. Ha, iki sekmenin en altındaki iki sekmenin ağızları bir araya gelirse yağ, yağ eksiltir. E, yahut üst sekmenlerden birine hizaya denk gelirse yine hafiften yağ eksiltme yapar. O yüzden en ideal montaj şekli bu şekildedir arkadaşlar. Evet, zaten renkleri farklı. Orta sekmen siyah, döküm sekmen sert sert çeliktir. Çat diye kırılır. Üstteki çelik sekmendir arkadaşlar. Bunların yerlerini de karıştırmayın. Eğer siyah sekmeni üste takarsanız kompresör basıncından o sekmeni kırar. Kolay gelsin herkese.